Evet arkadaşlar merhabalar. iki Nisan tarihinde yaptığımız online deneme sınavının sorularını anlatacağım. Birinci soruya baktığımızda Türk Dil Kurumu Sözlükleri bölümünde seçmek sözcüğünün anlamları verilmiş. Dört tane anlamı verilmiş ve bizden seçmek sözcüğünün üçüncü anlamını örneklendirir diye soruyor. Öncüllerine bakalım. Birinci cümle, benzerleri arasında hoşa gideni seçip almak veya yararlanmak için ayırmak. Ben bu kitabı seçtim. İki, birbirine oy vererek bir göreve getirmek. Biz sizi belediye başkanlığına seçtik. Üstün, iyi, uygun bularak yeğlemek. Benimle akla hizmet edip de Almanca muallim, muallimliğimi seçtiğime şaşıp şaşıp kalıyordu. Dört, ne olduğunu anlamak, fark etmek. Sizler gezip tozmakta, hür olduğunuz halde insan zekası ile bir adım ilerisini seçemiyorsunuz, sezemiyorsunuz. Ee, buraya baktığımızda arkadaşlar, dün gece karanlıkta seçemedim, şimdi aydınlıkta net görünüyor. Üçüncü anlamını örneklendirmiyor, e, fark edemedim demek istiyor. Yoğun sis yüzünden karşıdan gelen araçları tam olarak seçemiyoruz, yani fark edemiyorum. National Geographic iki milyon fotoğraf arasından yılın fotoğraflarını seçti. E, benzerleri arasından aldı. Neden bu şehirde yaşamayı seçtiğini şimdi daha iyi anlıyorum. Yani uygun olanı e, tercih etmek demek. O yüzden cevap Denizli olmalı bir de. İkiye geçiyorum. Buna göre aşağıdaki dizelerin hangisinde açıklaması verilen söz sanatlarından herhangi birine yer verilmemiştir? Üç tane sanat verilmiş. Kişileştirme, benzetme ve abartma. E, tanımlarını vermiş tekrar. E, onları okumak istemiyorum. Hani zaman kaybı olmasın diye. A'ya bakalım. Ne içindeyim zamanın ne de büsbütün dışında, yekpare geniş bir anın parçalanmaz akışında. Yukarıda verilen kişileştirme, benzetme ve abartma sanatlarının üçü de bu e, kıtada bulunmuyor. B'ye bakıyoruz. Bir güvercin uçar akça kanatlı, barıştan savaşa selam götürür. Yollardan yel gibi geçer bir atlı, Afyon'dan Maraş'a selam götürür. Burada arkadaşlar barıştan savaşa selam götürmesi, Afyon'dan Maraş'a selam götürmesi, kişileştirmeye, yollardan yel gibi geçer atlı da benzetme sanatına girer. C'ye bakıyoruz. Yüce dağlar ne kararıp pusarsın, açtı derler nazlı yari başından. Oturmuş derdime dert mi katarsın, dünya sele gitti gözüm yaşından. Abartma sanatı var. Eve kişileştirme sanatı var. Dağların kararıp pusması ile ilgili. Zaman ince esen yeldir. Benzetmeye hemen başlamış. Hayat ağaç, günler dağdır. Benzetmeyle devam ediyor. Dolayısıyla A şıkkı buranın cevabıdır. üçe geçiyorum. Bu açıklamaya göre aşağıdakilerden hangisi kanıtlanabilirlik açısından diğerlerinden farklıdır? Öznellik nesnellik ilişkisine göre değerlendirmemizi istiyor. A'ya bakıyoruz. Belediye büyük bir konferans salonu inşa etti.
E, etmek için çalışmalara başladı. Burada e, nesnel bir anlatım söz konusu. Türkiye'nin ilk, Avrupa'nın ise en büyük bitki fabrikası üretime başladı. Burada da nesnellik hakim. Ülkemizde ortalama yükseltisi en az olan bölge Marmara bölgesidir. Nesneldir. Aklımız iyi ve kötü arasında ayrım yapan en iyi süzgeçtir. Burada da öznellik var arkadaşlar. Yani cevabımız D şıkkı. Dördüncü soruya geçiyorum. Bu açıklamaya göre aşağıdaki cümlelerin hangisinde yön bildiren sözcük zarf tamlayıcısı olarak kullanılmıştır? Ee, şimdi öncüle baktığımız zaman içeri, dışarı, yukarı, aşağı, öte, beri, ileri, geri gibi sözcükler eğer e, hal eki alırlarsa arkadaşlar, bunu derste de konuşmuştuk. E, o zaman zarf tamlayıcısı, tamlayıcısı değil dolaylı tümleç oluyorlardı. E, dolayısıyla bize sorulan zarf tamlayıcısı olarak kullanıldığı, yani kök halinde olmalı. Bakalım şıklarımıza. İçeriye girdi. Nereye? İçeriye. İsmin E hali ekini almış. Dolayısıyla bu değil, dolaylı tümleç. B'ye bakıyoruz. Dışarıya çıktık. Ee, buradaki dışarıyadaki E A yönelme hali eki. Dolayısıyla bu da değil. C'ye bakıyoruz. Okulun girişlerini kapatmamak için aracını biraz daha geri çekti. Ee, geri nereye çekti? Geri çekti. Kök halinde kullanılmış, yani zarf tamlayıcısı olarak kullanılmış. Ee, yukarıdan da görüyorsunuz hal ekini almış. O yüzden D de değil, yani cevabımız C şıkkı. Beşinci soruya bakıyoruz. Bu metinde sözü edilen babaanne aşağıdaki deyimlerden hangisini yanlış kullanmıştır? Babaannem okuma yazma bilmezdi ama deyimler sözlüğü gibiydi. Günlük hayatta karşılaştığı durumları mutlaka bir deyimle anlatırdı. Birinin duyarlı olduğu bir konuda kızdırıldığı durumlarda damarına bastılar. Bir işin gerçekleşme ihtimali kalmadığı zamanlarda iş işten geçti. Sevdikleri için özveriyle çalışanlar söz konusu olduğunda saçını süpürge etti. Dışarısı ile ilgisini kesip kimseyle görüşmeyenler için suya sabuna dokunmaz gibi deyimler kullanırdı. Bize yanlış kullanılanını soruyor arkadaşlar. E, suya sabuna dokunmaz demek sakıncalı konulardan uzak durmak demektir. Dolayısıyla burada verilen anlamla uyuşmadığı için yanlış olan şık D şıkkıdır. E, altıncı soruya bakıyoruz. Bu bilgilere göre aşağıdaki dörtlüklerden hangisi simgelerle gösterilen dörtlüktür diyor. Gördüğümüz gibi bir e, simgeyle şiir anlatılmaya çalışılmış. E, her simge bir sözcüğü temsil etmektedir diyor. E, demek ki her simge bir sözcükse ilk dizede dört tane sözcük olacak ve soru işareti iki tane olduğuna göre iki sözcüğün aynı olması gerekiyor. Şıklara bakalım. Dağlar ile taşlar ile iki ve dört aynı. Sular ile mahi ile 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 aynı. Bin kaçarsın. C şıkkı elendi. Ee, burada zaten D şıkkında üç tane sözcük var. Dolayısıyla D de değil, A ve B arasında kaldık. Devam ediyoruz yukarıdan. İkinci dizeye geçtiğimiz zaman arkadaşlar ilk sözcükle dördüncü dizenin ilk sözcüğü aynı olmalı. olmalı. A şıkkına bakıyoruz. Çağırayım, çağırayım. A uyuyor. B'ye bakıyoruz. Uymuyor. O yüzden cevabımız A şıkkı.
Yedinci soruya geçiyoruz. Çağını aşan yazar Oğuz Atay. Roman ve hikaye yazarı Oğuz Atay, Türk Edebiyatı'na tutunamayanların yanı sıra çok sayıda önemli eser kazandırdı. Bazı eserleri Tutunamayanlar, e, yılları verilmiş bize. Tehlikeli Oyunlar, Bir Bilim Adamının Romanı, Eylem Bilim, burada tamamlanmamış ifadesi var. Korkuyu Beklerken, Oyunlarla Yaşayanlar, Günlük, Topografya yılları verilmiş bize. Diğer tarafına geçiyoruz arkadaşlar. Orada da yıllar üzerinden e, bir şeyler söylemiş. Bakalım ne demiş. on iki Ekim'de Kastamonu'da dünyaya geldi. T E D Ankara Koleji'ni bitirdi. İstanbul Teknik Üniversitesi İnşaat Fakültesinden mezun oldu. Pazar Postası dergisinde üç yazısı dışında imzasız makaleler kaleme aldı. Ayrıca derginin redaksiyon ve tashih işlerini yaptı. İstanbul Devlet Mühendislik ve Mimarlık Akademisi İnşaat Bölümüne öğretim üyeliğine başladı. bin dokuz yüz altmış sonrası toplumsal değişim ve aydınların tutumuna eleştiriler getirdiği Tutunamayanlar romanıyla T R T tarafından verilen bin dokuz yüz yetmiş Sanat Ödülleri Yarışması Başarı Ödülünü kazandı. Meydan Larousse Lügat ve Ansiklopedisinde redaksiyon ve son okuma işlerini yürüttü. Hürriyet Gazetesi'nin çıkardığı Türkiye bin dokuz yüz yirmi üç bin dokuz yüz yetmiş üç Ansiklopedisinde madde yazarlığı yaptı. on üç Aralık'ta İstanbul'da kırk üç yaşında yaşama veda etti. Son olarak bir öncülümüz daha var. Onu da okuyalım hemen. Doğu ve Batı uygarlıkları arasında sıkışıp kalmış bir kültürel bunalım ve kimlik arayışı içindeki Cumhuriyet dönemi aydınının ruhsal ve düşünsel sorunlarıyla ilgilenen Atay, bireyi ve bireyin iç dünyasını iç konuşma, diyalog, hiciv, taklit, yabancılaştırma tekniği olarak alay gibi e, çeşitli tekniklerle romanın merkezine koydu. Hangisine ulaşılamaz diyor. Eserlerinde farklı teknikler kullanmıştır. E, bunu görmüştük zaten, farklı teknikleri, çeşitli teknikler diyordu çünkü. Yazarlığı dışında farklı bir alanda eğitim almıştır. Evet, yukarıda e, demişti ki e, İnşaat Fakültesinden mezun oldu. Yaşarken birçok ödüle layık görülmüştür. Sadece şurada tutunamayanlarla ilgili bir ödül aldığını söylemişti. Farklı bir ödülden bahsetmedi. Tamamlayamadığı eseri bulunmaktadır. Eylem bilimin altında tamamlanmamış yazıyor. Dolayısıyla cevabımız C şıkkı arkadaşlar. sekize geçiyorum. Numaralanmış cümlelerin hangisinde değerlendirme yapılmıştır? Değerlendirme arkadaşlar bir eser ve yapıtla ilgili çıkarımda bulunmaktır. Bakalım şimdi Gulyabani Hüseyin Rahmi Gürpınar'ın çocukluğunda dinlediği bir masalı roman haline getirdiği eseridir. Dolayısıyla burada bilgi vermiş. Olaylar İstanbul'un Üsküdar semtinde eski bir çiftlik evinde geçmektedir. İçerik bilgisi vermiş. Olay akışı çok güzel sıralanmış ve yazarın kullandığı dil oyunları esere ayrı bir güzellik katmıştır. Burada bir değerlendirme var. Yani eserle ilgili kendi görüşünü ortaya koyuyor. bin dokuz yüz on üç yılında basılan kitap fantastik roman türüne örnektir. Burada da bilgi var. Dolayısıyla cevabımız Ceyhan.
dokuz. E, bu metindeki numaralanmış cümlelerle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Birinci cümlede birden çok sıfat fiil kullanılmıştır. Bakalım. on dokuzuncu yüzyılın başından itibaren İngiltere'de başlayan ve ilerleyen, başlamak ve ilerlemek fiillerine getiren en an sıfat fiil iki tane doğru. İkinci cümlede isim fiil ve sıfat fiil kullanılmıştır. Bu süreçte inşa edilen sıfat fiil var. Fabrika, atölye, santral, hangar ve depo binaları mimarlığın ve tasarımın ufkunu genişletti ve Avrupa'nın yeni endüstri merkezlerinin fiziki çevresini belirledi. Burada sadece sıfat fiil var, isim fiil yok. Üçüncü cümlede ne diyor? Birden çok isim fiil kullanılmıştır. Özellikle yirmi birinci yüzyılın ikinci yarısından itibaren daha erken dönem endüstrileşme süreci, M burada isim fiil, İnşa edilen yapılar, teknolojik gelişmeler, M isim fiil, yitirmeyedeki M isim fiil, dolayısıyla doğru. Dörde bakıyoruz, isim fiil ve zarf fiil kullanılmıştır diyor. Ee, ancak bu tür yapılar yıkılmak isim fiil var. Yerine endüstri mirası olarak erek arak zarf fiil. E, dolayısıyla bu da var ama B şıkkı yanlış arkadaşlar. on. Rize'yi de gezip Doğu Karadeniz turumuzu sonlandıracağız. Bu cümleyi kuran biri için aşağıdakilerden hangisi kesin bir bilgidir? Ee, Doğu Karadeniz'in her yerini çok iyi bilmektedir. Buna ulaşamayız. Karadeniz'de yaşamını sürdürmektedir. Bilmiyoruz. Karadeniz'de gezmediği yer kalmamıştır. Bununla ilgili bilgisi de yok. Rize'den önce başka yerleri de gezmiştir. E, bunu çıkartabiliyoruz çünkü Rize'yi de gezip diyor. Demek ki Doğu Karadeniz'de başka yerleri gezmiştir. O yüzden cevap Denizli. on bir. E, yazım yanlışı sorusu arkadaşlar. Bize öncüllerini vermiş. Öncülleri okumuşsunuzdur. Devam ediyorum ben örnek cümlelerden. E, bu açıklamalara göre hangisinde yazım yanlışı var onu bulacağız. Türk Dili Dergisi yazımı doğru çünkü derginin D'si küçük olur. Özel isme dahil değil. Her yeni sayısıyla birlikte daha nitelikli, daha kuşatıcı bir dil ve edebiyat iklimine doğru yol alıyor. Yaklaşık yarım saat önce İzmit'in yazımı doğru. Eniştek caddelerinden Cumhuriyet Caddesi yazımı doğru. Özel isme bağlı çünkü. Üçe geçiyorum. Aşık Veysel yazımı doğru. bin sekiz yüz doksan dört yılında Sivas'ın Şarkışla, Sivas doğru, Şarkışla doğru. İlçesinin i'si doğru. Sivri alanın s'si doğru ama köyün k'si küçük olacak. Bunu daha önceki derslerimizde de söylemiştik. Üç yanlış. Bilim insanları güneş ışığı yetersizliğinin akciğer kanseri riskini devam ediyor ama güneşin G'si burada büyük olamaz çünkü terim anlamlı değil. Yani üç ve dört yanlış Denizli. on iki. Kesme işaretinin kullanımı ile ilgili yanlışlık yapılmıştır sorusu arkadaşlar. Ee, hemen bakıyoruz. Öncülü okumuşsunuzdur yine. Fransızcadan dilimize yaklaşık beş bin kelime girmiştir. Fransızca, e, şunu daha önce söylemiştik. Özel isimlere getirilen yapım ekleri varsa ne yapım ekinin kendisi ne de yapım eklerinden sonraki çekim ekleri kesme işaretiyle ayrılmaz. Fransız özel isimdir, ca yapım ekidir, dan e, çekim ekidir. Dolayısıyla hiçbiri kesme işaretiyle ayrılmamalıydı. O yüzden cevap A.
on üç. Buna göre numaralanmış atasözlerinin hangilerinde bu kurala uyulmamıştır? E, atasözleri deneyimlere, gözlemlere dayanılarak söylenmiş e, öğüt verici sözlerdir diyor. Eş anlamları yakın anlamlarıyla değiştirilemez. E, sözcüklerin yerleri değiştirilemez. Hangisinde bu kurala uyulmamıştır diye bir sorumuz var arkadaşlar. Şimdi atasözlerimizi bilmiyorsak bu soruda zorluk çekeriz. Bakıyoruz şimdi atasözümüze. Deli suyu arayıncaya dek akıllı suyu geçer. Atasözü böyle miydi? Ee, değildi. Akıllı köprü arayıncaya dek e, deli suyu geçer olmalıydı. Doğru, dolayısıyla birincisi yanlış. Dost dostun ayıbını yüzüne söyler. Bu doğru. Baca yamuk olsa bile dumanı düzgün çıkar. E, baca yamuk değil de baca eğri e, olmalıydı burada. Yani bir ve üç yanlış, iki ve dört doğru. E, bir ve üç de B şıkkını bize veriyor. on dört. Bu metinde numaralanmış yerlerin hangisinde bu haritaların üzerinde yer alan resimler çoğunlukla belirli bir ölçeğe göre çizilmez? Yani herhangi bir ölçekten e, bahsedilmemesi gerekiyor. Gittiği yerde cümlesinin getirilmesi uygun olur. Bakalım şimdi. Haritaların çok eski zamanlardan beri yapıldığını ve kullanıldığını biliyorsunuzdur. Birbirinden farklı birçok harita çeşidi olduğunu da, yeryüzü şekillerini gösteren haritalar, karayolu haritaları, ülkelerin ve kentlerin sınırlarını gösteren haritalar gibi. Bir de resimli haritalar var. Resimli haritalarda belirli bir bölge yukarıdan hafif eğik bir bakış açısıyla gösterilir. Oysa normal haritalarda gösterilen her şey bir ölçeğe uygun olarak çizilir. Şimdi bir ve ikinin arasında bakın hiçbir ölçekten bahsetmemiş. Ee, ama ikinci cümlede de diyor ki oysa normal haritalarda gösterilen her şey bir ölçeğe göre çizilir. Demek ki e, bu aşağıda verilen cümlenin o araya girmesi lazım. Yani iki yerine gelip ondan sonra oysa demeli. E, o yüzden arkadaşlar burada e, ikinci cümleden önce getirmemiz gerekiyor. Yani cevap e, on dördüncü soru için Bursa olmuş olmalıydı. on beş. Aşağıdakilerden hangisi bu açıklamayı örneklendiren bir metindir? E, deneme ile ilgili e, bir öncül vermiş, deneme yazı türüyle ilgili. Yani bize denemeyi bulmamızı istiyor bizden. E, bakalım şimdi cümlelere. Şehrin hemen her yanında görülebilen Akropolis, Atina'nın en önemli simgesi. Merkezde doksan metre yüksekliğindeki kayalık bir tepenin üzerinde yükselen Akropolis'in en ünlü yapısı ise e, Parthenon Tapınağı. E, arkadaşlar biliyorsunuz ki deneme şu demekti. Yazar bir konuyla ilgili görüşünü ortaya koyar ve söylediklerini ispat etmek zorunda değildir. Kendi kendine konuşur gibi giderdi. Ama A şıkkına baktığımızda bize sadece bilgi veriyor. Dolayısıyla bir görüş yok ortada. O yüzden A değil. Lahana bitkisinin kısacık bir gövdesi ve birbiri üzerine sıkıca kapanarak gelişen kocaman yaprakları vardır. Yapraklarının üzeri mumsu bir maddeyle kaplıdır. Bu, bu madde bitkiyi soğuktan korur. Bu da yine bakın e, deneme türünden farklı bilgi veren bir paragraf. Bu da değil. C'ye bakıyorum. Avustralya hem bir kıtanın hem de bir ülkenin adı.
Burası dünyanın altıncı büyük ülkesi. Tam adı Avustralya Uluslar Topluluğu. Ülke altı eyaletten ve iki bölgeden oluşuyor. Burada da arkadaşlar görüyorsunuz e, bilgi veriyor. O da değil. D'ye bakıyoruz. Günümüzde şehirlerde insanlar aralarındaki ilişkilerin azalarak zayıfladığı, sanallaştığı, olanca kalabalıklığına rağmen giderek yalnızlaştığı bir dünyada yaşamaktadırlar. İnsanlar hem kendine hem de çevresindekilere yabancılaşırken modern hayat tarzının dayattığı kurallar insanın yalnızlığını her geçen gün arttırmaktadır. Burada yazar kendi görüşünü ortaya koyuyor. O yüzden D şıkkında arkadaşlar biz deneme türü olduğunu söylüyoruz ve söylediklerini ispat etmemiş. on altı. İki metin verilmiş. Bu metinlerin ortak özelliklerini soruyor. Bakıyoruz şimdi. Türkiye'nin önemli merkezlerinden Kapadokya bölgesi dünyada benzeri olmayan bir yeraltı müzesine kavuşuyor. Kayanın oyulmasıyla doğal şekilde yapılan müze etnografik ve tematik eserlerin gösterimiyle ziyaretçilerine yer altındaki doğal ortamda göre, görsel şölen sunarak Anadolu'nun geçmişine ışık tutacak. Üzerinde endemik bitkilerin yetişeceği doğal ortamda olacak. Aynı müzede konferans salonu, belgesel izleme odaları, çocuklar için oyun atölyeleri ve araştırma merkezi de bulunacak. Birinci paragrafımız böyle. İkinci paragrafımıza bakıyoruz. Samsun'un Tekkeköy ilçesinde yapımı devam eden müze çocuklarla buluşmak için gün sayıyor. Türkiye'nin ilk ekolojik müzesinde oyuncak ustası altmış üç yaşındaki Salih Tokun ağaçlardan yaptığı üç yüzü aşkın oyuncak yer alacak. Müzeyi ziyaret edenlerin oyuncaklarla oynayabileceğini belirten usta, çocuklar burada oyuncaklar ile oynayacak. Çocuklar hayal ettikleri oyuncakları çizip getirip burada birlikte de yapabilecekler diyor. E, hangisi ortak özelliklerinden değildir arkadaşlar? Bunu sormuş bize. Şimdi aynı kişi ağzıyla anlatılmış. Her ikisinde de, ikisinde de üçüncü tekil şahıs var. Sıfatlar her ikisinde de kullanılmış. İşte dünyada benzeri olmayan derken, burada da ilk ekolojik müzesi derken. İkisi de kurallı cümle ama burada e, Tekkeköy ilçesinden bahsederken bakın şurada tırnak işareti içerisinde öykülemeye gitmiş ama diğer metinde gitmemiş. O yüzden cevap C. on yediye geçiyorum. Düşünme stilleriyle ilgili bu bilgilere göre hangisi yanlıştır diyor. Eleştirel düşünme, akıl yürütme, analiz etme, değerlendirme ile ilgili, yaratıcı düşünme olmayan bir şeyi hayal etme ile ilgili, yansıtıcı düşünme ise arkadaşlar öğrenciyi merkeze alıp öğrencinin düşünerek, araştırarak öğreneceği bilgi üzerinde durmasını sağlar diyor. E, hangisi yanlış? Şimdi onu bulacağız. Çevre kirliliği sorununa yeni çözümler üreten Sude nerededir? Yaratıcı düşüncededir. Doğru. Atölyede yeni bir gözlük tasarımı üzerine çalışan, e, burada tasarlamak yani bir şey üretmekten bahsediyor. Yansıtıcı düşünce olamaz, yaratıcı düşüncedir. Okuduğu kitapla ilgili olumlu olumsuz yorumlarda bulunan Zehra eleştirel düşüncedir. Doğru, çünkü analiz, akıl yürütme ile alakalı diyor. Teknolojinin yaşamımıza olumlu yönlerini münazarada savunan, münazara biliyorsunuz eleştirel düşünmedir. E, o da doğru. O yüzden cevabımız Bursa seçeneği.
on sekize geçiyorum. Aşağıda Türkiye'de Eylül iki bin on yedi, Eylül iki bin on dokuz tarihleri arasında konut satış grafiği verilmiştir. Arkadaşlar bakın iki bin on yedinin Eylül, Ekim, Kasım, Aralık, iki bin on sekizin her ayı var ve iki bin on dokuzdan da Eylül'e kadar var. Bize demiş ki iki bin on dokuz yılı Ekim, Kasım, Aralık aylarının konut satışını gösteren grafik hangisi olabilir? Şimdi biz iki bin on dokuz Ekim, iki bin on dokuz Kasım, iki bin on dokuz Aralık'ı aşağıdaki şıklardan bulacağız. iki bin on dokuz Ekim ayında iki bin on yedi Ekim'den çok, iki bin on sekiz Ekim'den az konut satılmıştır. Şimdi baktığımız zaman şöyle açıyorum. Hep birlikte bakalım. E, iki bin on dokuz Ekim'de diyor iki bin on yedi Ekim'den çok, yani yüz yirmi iki bin sekiz yüz seksen iki burada gördüğünüz gibi. E, ve iki bin on sekiz Ekim yüz kırk altı bin beş yüz otuz altı. E, dolayısıyla bu aralıkta olması lazım. yüz otuz binlerde olmalı. Bakalım şıklara. yüz otuz binlerde olan hangisi? Hemen bakıyoruz. Böyle büyüteyim biraz. Evet. A şıkkı olamıyor arkadaşlar. Çünkü yüz bin civarında. B şıkkına bakıyoruz. yüz otuz binlerde. B şıkkı olabilir. C şıkkına bakalım hemen. doksan binde C şıkkı da elendi. yüz otuz bin ve üzeri B ve D arasında kaldık. Diğerlerini kontrol etmemiz gerekiyor. iki bin on dokuz Kasım ayında iki bin on yedi Kasım'dan az, iki bin on sekiz Kasım'dan çok konut satılmıştır. iki bin on yedi Kasım yüz kırk iki bin yedi yüz otuz iki, diğer şıkkımız da seksen dokuz bin altı yüz yirmi altı iki bin on sekiz Kasım. Demek ki bu aralıkta olmalı. B ve D'yi kontrol edelim. yüz bin olabilir. Çünkü seksen dokuz bin ve yüz kırk iki bin arasında arıyoruz. Burada da uygun arkadaşlar. Son öncüle bakalım. iki bin on dokuz Aralık ayında iki bin on dokuz Haziran'dan fazla, iki bin on sekiz Ocak'tan az konut satılmıştır. Bakıyoruz altmış bir bin, iki bin on dokuz Haziran'a baktığımız zaman altmış bir bin üç yüz elli beş ve doksan yedi bin on dokuz bu aralıkta olmalı diyor. B şıkkına hemen bakıyoruz yine. B şıkkına bakıyorum. seksen bin civarında, yani altmış bin ve doksan bin aralığında. D şıkkına bakıyorum arkadaşlar. yüz on bin civarında. Dolayısıyla doğru cevabımızın buradan B şıkkı olmuş olması gerekiyor. on dokuzuncu sorumuza bakıyoruz. Bu bilgilere göre aşağıdaki resimlerden hangisi yukarıdaki resim türlerinden herhangi birine örnek gösterilemez?
Şöyle birazcık küçültelim. Konularına göre bazı resim çeşitleri şunlardır. Natürmort, portre, peyzaj. Şimdi natürmort olabilmesi için daha çok meyve, canlı veya hareketsiz varlıklarla ilgilidir diyor. Bakıyoruz şıklarımızda ne var? Meyve var. Demek ki C şıkkı natürmort. Portre, e, portreyi B şıkkında görüyoruz zaten, bakın e, yüz ifadesinin yansıtıldığı diyor. Peyzaj resmi ise dağlar, ovalar, ağaçlar, nehirler diyor. Onu da D şıkkında görüyoruz. Ama A şıkkı burada belirtilmemiş. O yüzden on dokuzuncu sorunun cevabı A olmalıydı. Ve son soru. Şimdi arkadaşlar yukarıda verilen bilgilere göre Halil hangi spor dallarına kayıt yaptırmış olabilir? Ee, burada spor dalları verilmiş, ilk başlama yaşı verilmiş ve yarışlara katılım yaşı verilmiş. Ee, bize diyor ki on bir yaşındaki Halil'in annesi çocuklarının sporla ilgilenmesi için onu bir spor kulübüne götürmüştür. Halil spora başlama yaşına uygun olan ve yarışmalara hiç beklemeden katılabileceği spor dallarına kayıt yaptırmıştır. Yani yaş, yarışlara katılım yaşı burada çok önemli. Bakıyoruz şimdi. Ee, yaşı on birdi. Yaşı on bir olan yarışlara katılım yaşı on altı, on altı, on dört ilk üçü olamıyor. Tenis olabiliyor. E, çünkü başlama yaşı ve yarışlara katılım yaşı teniste tutuyor. Diğerlerine bakıyoruz. E, basketbol on dört, atletizm on dört, yüzme on bir ve buradaki öncülü de ilk başlama yaşı olarak karşılıyor ama diğerlerini de karşılamıyor. O yüzden tenis ve yüzme bizim burada doğru cevabımız olmalıydı. Ben teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.